Ne dersin? İnip yürüyerek mi arasak acaba bu karalar ticareti kızım?
Abla vallahi adam tabelayı görürsünüz dedi. Buluruz bence ya.
Ha?
Buluruz buluruz.
Buluruz, buluruz, buluruz.
Abla.
Bulduk galiba.
Allah şimdi ne yapacağız? Direkt soracağız mı?
Tabii evladım. Onun için geldik. Ali Rahmet Fekeli geldim diye soracağız. Geldiyse ne konuştunuz diye soracağız. Hadi gel. Merhaba, iyi günler.
Kolay gelsin.
Buyurun, hoş geldiniz.
Size bazı şeyler sormak istiyorum. Mümkün mü acaba?
Tabii efendim, buyurun, buyurun.
Sağ olun.
Buyurun efendim.
Sağ olasın.
Ee, burası Mehmet Kara'nın akrabalarının yeriymiş, öyle mi?
Amcaoğlunun dükkanı. Samet abiyle Mehmet Bey amca çocukları.
Ha.
Ortaklar.
Şimdi bütün sülale ortaklar yani.
Bazı şirketlerde. Hepsinin ayrı ayrı işleri de var ama. Siz niye bakmıştınız Mehmet Kara'ya?
Aa, yok, biz Mehmet Kara'ya bakmadık. Geçenlerde Çukurova'dan birisi geldi mi buraya? Ali Rahmet Fekeli.
Ali Rahmet Fekeli. Sakallı.
Heh.
Kelli felli bir abi.
He he, Fekeli ağam o.
Geldi geldi. Bir hafta on gün oluyor.
Ee, size ne sordu, ne konuştunuz acaba?
Vallahi fazla bir şey konuşmadık. Sizin gibi Mehmet Kara'yı sordu.
Evet.
Ben de dedim ki...
Selamün aleyküm İsmail.
Abdülkadir Bey, hoş geldin.
Eyvallah.
Abdülkadir Bey.
Aa. Aa, Lütfiye Hanım, Saniye Hanım. Ya siz nasılsınız?
Biz iyiyiz. Siz nasılsınız? Sizi görünce çok şaşırdık.
Vallahi ben de çok şaşırdım. Ya bizim bir ayağımız Çukurova'da, bir ayağımız burada Isparta'da. İsmail, ne yaptınız? Şu Mehmet'in istediği evrak hazır mı? <laughs> Bak bak nasıl bakıyor. İsmail, ya Mehmet seni aradı ya. Geçen senenin mahsuplaşması yapılacak, faturalar lazım. Onları diyorum, hazır mı?
Ha, onlar bir iki güne kadar hazırlanır abi. Muhasebeci alakadar ondan.
Bir iki güne kadar. Ya bir ara sor nedir durumu? Ya Abdülkadir geldi. Acil evrakı alacak, Çukurova'ya dönecek de.
Tamam abi, şimdi ararım.
Ee Lütfiye Hanım? Ya hangi rüzgar attı sizi buraya?
Ee, Ali Rahmet vefatından önce buraya gelmiş. Kiminle konuşmuş, ne konuşmuş onu merak ettik de. Onun için geldik.
Öyle mi?
Hı hı.
Ali Rahmet Bey buraya mı gelmiş? Allah Allah, hiç haberimiz olmadı ha. İsmail buraya da geldi mi?
Gelmiş gelmiş. Ee, onu tam konuşuyorduk arkadaşlar. Geldi dedi. Mehmet Kara'yı sormuş. Tam orada siz girdiniz.
Rahmetli Mehmet'i sormuş ha.
Abi siz ne dediniz?
Ben şey dedim.
Ney ney? Ben şey... Ya İsmail, ağzından kerpetenle laf alıyoruz ha. Ya gevelemeyi bırak bırak. Ne dedin? Mehmet Kara Çukurova'ya gitti. Araziler aldı, yatırımlar yaptı, fabrikalar kurdu değil mi? He?
Evet abi. Mehmet Bey Çukurova'ya yerleşti. Duyduğuma göre orada büyük yatırımlar yapıyor dedim.
Peki Ali Rahmet ne yaptı?
Vallahi bir şey yapmadı. Sağ ol birader dedi. Çıktı gitti.
Peki o halde.
Abla gidelim.
Evet, hadi kalkalım kızım. Size çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi günler Abdülkadir Bey.
Lütfiye Hanım şimdi siz e, direkt Çukurova'ya mı geçeceksiniz?
Evet.
Ya böyle hemen biz gidelim deyince de olmuyor ki. Ben izniniz olursa size bir şeyler ikram edeyim.
Ee, yok, teşekkür ederiz. Ee, <laughs> ikram etmiş kadar oldunuz. Yolumuz uzun biliyorsunuz. Bir an önce yola çıkmamız lazım.
Ya yola çıkarsınız çıkarsınız. Önce bir gidelim, bir şeyler yiyelim. Biraz soluklanın, sonra çıkarsınız yola. Allah aşkına beni kırmayın ya.
Eh, madem yemek yiyip öyle yola çıkarız.
Ya beni nasıl mutlu ettiniz ha. Buyurun.
Tekrar çok teşekkürler.
İyi günler. Rica ederim.
İsmail, ben geleceğim, faturaları alacağım. Gelirim ben.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.